Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifim var. Brokoli ile yoğurtlu bir salata yapacağız arkadaşlar. Brokolileri e, güzelce bol suyla yıkadım. Sirkeli suda beklettim. Şimdi şöyle parçalara ayırıyorum. Sap kısımlarını kesinlikle atmıyorum arkadaşlar. Şöyle onları da pişireceğim. Brokolilerimi doğradım, hazır. Şimdi bir tane patatesim var. Patatesimi soyuyorum. Patatesimi şöyle dilimlere ayırıyorum arkadaşlar. Sonra küçük küp küp doğrayacağım. Bu şekilde patateslerimizi doğrayalım. İki tane havuç kullanacağız. Havucumu da aynı şekilde doğruyorum. Tavamı ocağıma aldım. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Önce patatesleri yağıma alıyorum. bir iki dakika şöyle çevireceğim. Kapağını kapatıyorum. bir iki dakika kızarttım patateslerimin üzerine havuçları ekliyorum. Havuçlarla da bir iki dakika şöyle çevireceğim. Yine kapağını kapatıyorum. Havuç ve patateslerimi de karıştırıyorum. Patates ve havuçlarımızı kontrol ediyoruz. Şimdi üzerine brokolileri ilave edeceğim. Brokoli daha çabuk pişen bir sebze olduğu için arkadaşlar bu şekilde daha geç koyuyoruz. Hepsi beraber yine bir beş dakika daha ocakta tutacağım ve alacağım. Şimdi yine kapağını kapatıyorum. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz serpiyorum. Tuzunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Kasemin içerisine bir miktar yoğurt aldım. İki diş sarımsağımı şimdi içerisine rendeliyorum. Yoğurt ve sarımsağı iyice karıştırıyorum.
Kızartmamızı kontrol ediyoruz. Çok da güzel bir şekilde yumuşadı bütün sebzeler. Şimdi ocaktan alıyorum. Soğuyan salatamızın üzerine şimdi sarımsaklı yoğurdumu gezdiriyorum. Pul biber serpiştiriyorum. Ve yemeğimiz hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın, Allah'a emanet olun.